Merhabalar. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi 10 Mart 2025 tarihli kararı ile yıllık izne dair Bölge Adliye Mahkemeleri kararları arasındaki uyuşmazlığın giderilmesine karar verdi. Hocam, kararlara konu uyuşmazlık nedir? Yargıtay bu uyuşmazlığı ne yönde gidermiştir?
Tabii. Şimdi İş Kanunu 57. maddesinin uygulanmasının sonucuna bağlı olarak iki türlü içtihat vardı yerel mahkeme, bölge adliye mahkemelerinde. Bunlardan bir tanesi, biliyorsunuz 57. maddedeki hüküm diyor ki işçi yıllık izne giderken işveren yıllık iznin ücretini peşin olarak ya da avans olarak ödemek zorundadır. Bunun ödenmemiş olması halinde bazı mahkemeler doğrudan doğruya bunun işçiye fesih hakkı verdiği yönünde kararlar verirken bazı mahkemeler işçinin talebine bakıyordu. İşçinin talebi varsa işveren böyle bir ödemeyi yapmak zorunda. İşçiden böyle bir talep gelmediyse direkt işçiye bunun fesih hakkı vermeyeceği yönünde kararlar veriyordu. İki yönde farklı kararlar çıkınca İzmir İş Mahkemesi'ne bakan Bölge Adliye Mahkemesi'nin Başkanlar Kurulu Yargıtay'dan uyuşmazlığın giderilmesini istedi. Yargıtay'da işçinin talebi olmaksızın yıllık izne giden işçinin ücretinin peşin olarak ödenmesi ya da avans olarak verilmesi gerektiğini, aksine davranışın işçiye 24 E ve F bentlerine göre haklı fesih hakkı vereceği yönünde uyuşmazlığı giderdi.
Evet, kararı bize yorumlayabilir misiniz?
Tabii burada sadece uygulamada yıllık izin ücreti yönünden ele alınmış olsa da kararın gerekçe bölümüne baktığımızda yıllık izin ücret yönetmeliğine de atıf yapar. Yıllık izin ücret yönetmeliği İş Kanunu'ndaki izin ücretinin peşin olarak ödenmesi veya avans verilmesinden bahseder. Peşin ücrete ilişkindir. Avans da ücret ve ücret niteliğinde olup da işçi izne gittikten sonraki dönemde doğacak hakları ifade eder. Dolayısıyla sadece izin ücreti değil, ücret niteliğindeki diğer hakların izin dönemine rastlaması halinde de bunların avans olarak ödenmesi gerekir. Bunların ödenmemesi de işçiye hak nedeniyle fesih hakkı verecektir. Diğer taraftan uygulamada sık şu tür sorular soruluyor. Bu yasal süreyle düzenlenmiş izin haklarına ilişkin mi, yoksa toplu iş sözleşmesi, iş sözleşmesi veya iş yeri uygulamalarıyla yasal sürenin üzerinde izin kullandırılıyorsa yine tüm izin süresine ilişkin ücretin peşin veya avans ödenmesi gerekir mi? Evet.
İşçi lehine nispi emredilici olarak bu düzenleme artırılmış olması işverene farklı bir hak getirmez. Artırılmış süreler ücretinin de aynı şekilde peşin olarak ödenmesi gerekir. Aksi takdirde işçi iş sözleşmesini feshederek kıdem tazminatı ve varsa diğer haklarını talep edebilir. Bu bir haklı fesih hakkıdır. Haklı fesih hakkına ilişkin ücretin ödenmemesinin hukuki sonuçları burada uygulanmamaktadır. Uzun süredir Yargıtay ve öğreti buradaki haklı fesih ilişkin ücret kavramını geniş anlamda ücret olarak değerlendirmektedir. Ücret, fazla mesai ücreti, yıllık izin ücreti, ulusal bayram genel tatil ücretleri ve benzeri diğer işçinin mali haklarının tamamı ücret kavramı içerisinde ödenmemesi haklı fesih hakkını verir işçiye.
Hocam, mazeret izni ve ücretsiz izinler de bu kapsamda mı?
Hayır, konu 57. madde ve 103. madde kapsam içerisinde tartışılmıştır. 103. Maddenin atıf yaptığı aslında 57. maddenin az önce izah ettiğim birinci bendi de değil, 3. ve 4. bentlerine atıf yapar. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi vardır biliyorsunuz. İdari para cezası sadece yıllık ücretli izne ilişkin olarak düzenlendiği için kamu düzeni veya emredicilikte yıllık ücretli izne ilişkin düzenlemeye mahsustur. Mazeret izinlerinde böyle bir düzenleme yoktur. Mazeret izinlerinin yasal mazeret de olabilir, yasada düzenlenmemiş, yani yasal mazeretten kastım babalık izni, doğum izni veya ölüm izni gibi yasada düzenlenen mazeret izinlerinin yanında işçinin şu veya bu şekilde herhangi bir nedenle bir izin talebinin işverence uygun görülüp mazeret izninin verildiği durumlarda peşin ödeme yapılmasına ilişkin herhangi bir yasal düzenleme olmadığı için oradaki hüküm işçiye haklı bir fesih, yani işçiye orada bir ödeme yapılma zorunluluğu yok. Buna uymama diye bir kural da yok. Haklı fesih hakkı kapsamı içerisinde değerlendirilmez.
Ücretsiz izin de keza yasal bir düzenleme olmadığı için bu kapsamda değil diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle ücretsiz izin diye bir kavram yok. Ancak işçinin yazılı kendisi kabulüyle bir ücretsiz izin düzenlemesi söz konusu olabilir. Ücretsiz izin iş hukukunda zaman zaman kriz dönemlerinde işverenlerin işçiye dayattığı, Yargıtay'ın ve öğretinin de genellikle işverenin işçiye böyle bir dayatma hakkının olmadığı, bunun haklı fesih sebebi olduğu gibi Diğer taraftan da işverenin işçiyi işe almaması, ücretsiz izne göndermesinin eylemli bir fesih olarak değerlendirildiği durumda ücretsiz izin hakkından bahsetmek mümkün değil zaten.
Evet. Hocam prim, ikramiye ve diğer sosyal haklar ücret kapsamı içerisinde değerlendiriliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu konudaki değerlendirmenizi de öğrenebilir miyiz?
Tabii aslında 57. maddede yıllık izin ücretinin peşin veya avans verilmesinden bahseder. İşte neden hem peşin veya avans diyor? Avans henüz daha tahakkuk etmemiş haklar yönünden geçerlidir. O da şuna ilişkin yönetmelik kısmen bunu açmıştır. Yıllık izne giden işçinin yıllık izin ücretinin peşin olarak verilmesi devam ediyor. Yıllık izin döneminde, yani işçi izindeyken tahakkuk edecek prim, ikramiye ve benzeri haklar da yine avans olarak verilmesi gerekiyor. Bunlar da izin ücreti niteliğinde olup ödenmemesi işçiye hakkı fesih hakkı verecektir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.